21 Eylül 2024 günlerden Cumartesi Isparta'dayız arkadaşlar. Isparta. Evet, Süleyman Demirel'i görüyorsunuz, heykelini. Evet arkadaşlar, Isparta. Evet. Evet arkadaşlar, Isparta'ya geldik akademik turla Isparta. Evet, Süleyman Demirel gördüğünüz gibi selam veriyor. Aleyküm selam Süleyman abi, nasılsın? Evet arkadaşlar. Isparta'yı gördüğünüz gibi Süleyman Demirel. Burası Isparta merkez. Evet arkadaşlar, akademi turla geldik. Eşimle beraber geldik. Hava güzel. Isparta sakin, temiz bir şehir. İzmir'e 4 saatlik bir uzaklıkta Isparta. Evet arkadaşlar.